Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Acil Yayınları 9. Sınıf Soru Bankamızın 137 ve 138. sayfalarında bulunan tema testleri test 1'i çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aynı renkte olan çubuklar eşit uzunlukta olmak üzere 3 mavi çubuğu uç uca ekleyerek AB kenarı, 3 mor çubukla BC ve 3 kırmızı çubukla AC kenarını oluşturmuş ve bu şekilde bir ABC üçgeni elde edilmiş. Buna göre ABC açıları ile ilgili verilen şekillerde bir yeşil bir çubuk daha ekstra bir ilave edilmiş. Buna göre ABC açıları ile ilgili sıralama sorulmuş. Şimdi şeklimizi daha iyi görmek için şöyle bir büyüterek bakalım. Burada sevgili arkadaşlar uzunluklara isimlendirmeler yapalım. Mesela mor renkli çubukların her bir parçasına X diyelim. Mavi renklilerin her bir parçasına Y ve kırmızı renklilerin her bir parçasına Z diyelim. Böylelikle yeşil renkli çubuğun da toplamda Y artı Z birim uzunluğunda olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci üçgene baktığımızda burada mavi renkli parçalarımız Y birim iki tanesi var. Üçüncü mavinin yerine bir kısmı yeşilin bir kısmı gelmiş. Yeşilin geri kalan kısmı, bakın Y birimini kullandım yeşilin. Geriye yeşilin Z birimi kaldı. O Z birimlik parça mor parçanın şu parçanın uzunluğundan daha fazla. Mor X birimdi. O zaman kalan Z birimlik parçanın X'ten büyük olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan üçüncü şeklimize baktığımızda mor parçalarımız X, X. Şurada bir parça daha X olmalı. O zaman şuraya yeşilin toplamda Y artı Z olması gerekiyordu. Yeşilin buraya kalan kısmı Y artı Z eksi X kadar. Ve bu uzunluk kırmızının bir parçasından daha küçük. Kırmızının bir parçasının da Z olduğunu biliyorum. Yani şunu söyleyebilirim. Z daha büyüktür Y artı Z eksi X'ten. Şuradan Z'lerin birer tanesini yok edersek X'in Y'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. X Z'den küçük olacak. X küçüktür Z'den. Diğer taraftan Y'den de büyük olmalı bu X değeri. O zaman Y küçüktür X'ten, o da küçüktür Z'den diyebiliriz. Peki böylece büyük üçgenimizin ABC üçgenimizin kenarları arasındaki sıralama nasıl olmalı? En küçük açımız Y. O zaman 3 tane Y'yi gören açımız C açısı buradaki en küçük açı olması lazım. C açısı en küçük. En büyüğümüz Z olduğuna göre 3 tane Z'yi gören B açısı da buradaki en büyük açı olmalı. Yani büyükten küçüğe doğru sıralama yapmak gerekirse B, A, C sırasıyla gelmeli. Doğru cevap bu yüzden C şıkkı olacak.
İkinci soruda kollarının uzunluğu 4 ve 6 cm olan pergelin kollarıyla kollar arasındaki mesafe her zaman bir üçgen oluşturmaktadır. Pergelin bir ucu 30 cm uzunluğundaki cetvelde 19 sayısına denk gelecek şekilde yerleştirildiğinde pergelin diğer ucunun denk gelebileceği tam sayı değerlerinin kaç tane olduğu sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar bir ucu 19'a sabitlenmişse aradaki x'in alabileceği değerleri bulalım. Bu x her zaman bir üçgen oluşturuyorsa 6 ile 4'ün toplamıyla farkının arasında yer alması lazım. X 2 ile 10 arasında olmalı. Yani bu diğer ucu en az 2 birim açılmalı ki 2 birim açıldığı zaman 19'un üzerinden 2 birim açıldığında 17'ye gelir. En fazla 10 birim açılmalı. 19'un üzerinden 10 açıldığında da 9'un üzerine gelecek. O zaman bu x değerinin 9 tam sayısıyla 17 tam sayı aralığında değer alması lazım. 9 ile 17'nin kendisini alamadığına dikkat edelim. 10, 11, 12 nokta nokta 16'ya kadar olmak üzere sadece burada 7 tane tam sayı değeri olduğunu söyleyebiliriz. Burada tabii ki o açılması gereken 4 birimlik uzunluğun sadece sol tarafa açılması gerektiğini söylemiyor. Sağ tarafa doğru da açabiliriz. Öyleyse o parçayı yine 19'u bir ucunda sabit tutmak şartıyla 2 birim kadar en az sağ tarafa doğru açarsam 21'e denk gelir. En fazla da 10 birim açtığımda 19'a 10 eklersek 29'un üzerine gelebilir. Demek ki bu x 21 ile 29 aralığında da değerler alabilir. O halde 22, 23, nokta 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 28'e kadar da toplamda yine bir 7 tane değer alabilecek. Böylelikle 7 artı 7'den 14 farklı tam sayı değeri alabilir. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü soruda Murat'ın duvar saati şekildeki gibi olup akrebin uzunluğu 5 cm, yelkovan uzunluğu 8 cm'dir. Saatin 6 ya da 12 olmadığı bir anda saate bakan Murat, akrep ve yelkovanın uç noktaları arasındaki mesafeyi tam sayı olarak en az ve en fazla kaç santimetre olarak görür? Arkadaşlar saatin tam 6.00 olduğunu düşünürsek, tam 6.00 olduğunu düşünürsek o zaman görünüm şu şekilde olacak. Yani bir doğrusal uzunluk söz konusu olacaktır. Ve toplamda uç noktalar arasında 5 artı 8'den 13 birimlik bir uzunluk olur. Saatin 12.00 olduğu durumdaysa akreple yelkovan arasında biri 8 diğeri 5 olmak üzere aralarındaki fark kadar, yani 3 santimlik bir uzunluk oluşacak. Bizden bunların olmasını istememesinin sebebi bu sayıları almamamız arkadaşlar. Bu sayılar alınmasın diyor. Çünkü o istenilen saat 6 ve 12.00 olduğunda bu uzunluklar elde edilir. Bunlar olamayacaksa bunlar ikisi arasındaki üçgen eşitsizliğini sağlayacak şekilde 5 ile 8'in toplamı olan 13 ile bunların farkı olan 3 arasında her türlü tam sayı değerini alabilir. Hatta her türlü reel sayı alabilir ama burada özellikle tam sayı istediği için tam sayı diyoruz. O halde 3'ten büyük en az 4, 13'ten küçük de en fazla 12 değerini alabileceğinden doğru cevap B şıkkı olmalıdır.
Dördüncü soruda ABC üçgenini B köşesinden AC kenarı üzerine gelecek şekilde katlayıp AD izini oluşturmuş. Buna göre hangisinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar katlama sorularında şeklin katlanmış haliyle katlanmadan önceki şeklini bir arada çizmemiz gerekir. Burada biz de o ikisini bir arada hemen oluşturalım. Şöyle A köşesinden tutalım. Şeklin eski haline getirelim. Şöyle birleştirmeyi yapalım. Burada hangi kenar hangi kenara, hangi açı hangi açının üzerine gelir onları belirlememiz gerekiyor. BD kenarı şu noktaya da E diyecek olursak ED'nin üzerine, AB kenarı AE üzerine gelecek. Şuradaki açılar bakın birbirinin üstüne gelmeli. Alfaya alfa. Yine B açısı E'ye gelecek. Diğer taraftan da D'nin şuradaki parçalarının üst üste gelmesi dolayısıyla eşit olması gerekecek. Şimdi şuradaki açıya x diyelim. Buradakine de y demiş olalım. O zaman iki iç bir dıştan E açısının x artı y olduğunu, dolayısıyla B açısının da yine x artı y olması gerektiğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan ABD üçgenine bakacak olursak bu üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan üçüncü dış açıyı verecek. Öyleyse alfa ile x artı y toplamı şunun tamamını vermeli. Bunun tamamını verecek. O zaman buraya şu noktayla gösterilen açıya dışarı doğru belirtelim. Alfa artı x diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Y'si zaten dışarıda. Şu da aynı şekilde alfa artı x olacak. Bu x'i alfa artı x derece olmalı. Şimdi buna göre birincisinde AC'nin DC'den büyük olduğunu söylemiş. AC kenarı bakalım DC'den daha büyük mü? Arkadaşlar bir kere ADC üçgenine baktığımızda bakın burada DC kenarını gören alfalık bir açı varken AC kenarını gören alfa artı x artı y var. Yani alfadan bir x artı y kadar daha büyük bir açı var. O zaman daha büyük açının gördüğü daha büyük bir kenar olacağına göre AC DC'den daha büyüktür. Birinci öncülümüz doğru olacak. İkincide AB'nin AD'den küçük olduğunu söylemiş. AB kenarı burada S ile gösterdiğimiz, AD kenarı da şu katlama çizgisi, kat çizgisinin olduğu yer. Burada arkadaşlar S'i gören noktayla gösterilmiş alfa artı x'lik bir açımız var. Şurası alfa artı x. Diğeri ise AD kenarı ise x artı y. Bunların x'leri ortak ama y ve alfa arasında hangisinin daha büyük ya da küçük olduğu konusunda bilgimiz olmadığı için bunun doğru olduğunu iddia edemeyiz. Üçüncüsünde AC AB'den daha büyüktür demiş. AC kenarı burada, AB kenarı burada. Zaten katlandığı zaman AB kenarı AC'nin bir kısmının üzerine ancak kapatabildiği için EC uzunluğu kadar daha fazladır. Dolayısıyla bu da doğru. 1 ve 3 doğru olduğu için cevap D şıkkı olacak.
Beşinci sorumuzda A, B ve C yerleşim yerlerinin kuş uçuşu krokisi verilmiştir. KM rotasında uçmakta olan bir uçak ABC kentlerine eşit uzaklıkta olan L noktasına geldiğinde, bakın bu L noktasının A, B ve C'ye eşit uzaklıkta olduğunu söylemiş. Öyleyse biz de bunları hemen belirleyelim. Şunlar eşit olacaklar. Eşit olduğunu gösteren sembolümüzü de koyalım. Diğer taraftan burada rotaları belirtilmiş. Bakın L noktasına geldiğinde A, B ve C kentlerine gitmek için rotasında yapması gereken değişikliği aşağıda göstermiş. Mesela KLM rotasını izlerken A'ya sapması için ALM açısının 70 olması lazımmış. ALM. Şuradaki açı 70. Şeklin bütünlüğünü bozmamak için bunu şimdilik yerleştirmeyelim. Birazdan koyarız. MLB açısının 30 derece olduğu söylenmiş. Şurası 30 derece. O zaman ALM'nin de 70 olduğunu biliyordum. Demek ki şuraya kalan bir 40 derece olacak ALB açısı. Diğer taraftan MLC açısı da 140. Yani KLC açısının 40 olması lazım. Şuradaki açı 40 olacak. Toplamda 180'i tamamlaması için 40, 80, 110 şuraya ALC açısına 70 derece kalmalı. Şimdi BLC üçgeni bir ikizkenar üçgen. L açısı 110 derece. 180'den 110'u çıkardığımızda 70 kalır. Bunu iki eşit parçaya böldüğümüzde 35'e 35 olacak. İkizkenarlıktan bunu görüyoruz. Diğer taraftan ABL üçgenine bakarsak o da bir ikizkenar üçgen. 40 derece tepe açı, kalan 140 dereceyi 70, 70 olacak şekilde böleceğiz. O 70'in de 35'i B açısında. Diğer taraftan ALC üçgeni de bir ikizkenar üçgendir. Burada 70 dereceyi tepe açıyı çıkardığımızda 110 derece kalır. 110'u 2'ye bölersek 55'e 55. 55'in 35'i burada. O zaman 20'si de diğer ACB açısı kısmında. Şimdi ABC üçgeninde büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. Bu kuralı biliyoruz. Bize şıklara baktığımız kadarıyla büyükten küçüğe sıralama sorulmuş. O zaman en büyük açımız A açısı 125 derece, bakın 70 artı 55'ten. O halde en büyük kenarımızın BC kenarı olması lazım. Buradan ABC seçeneklerini eleyip D ve E seçeneklerinin kaldığını söyleyebiliriz. Kalan ikisi arasından da 35 ve 20 derecelik açılar var. 35 20'ye göre daha büyük. Bu nedenle AC ikinci büyük kenarımız olacak. Doğru cevabın buradan E şıkkı olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Altıncı sorumuz yine daha önce üniversite sınavında sorulmuş bir sorunun çok benzeri değerli arkadaşlar. Selim bulunduğu noktadan kuzeye 800 metre yürüdükten sonra yönünü saat yönünde 120 derece döndürüp 800 metre daha yürüyerek arkadaşı İbrahim'e ulaşıyor. Şöyle 800 daha yürümüş olsun. Bakın normalde yönünü kuzeye çevirdiğinde şöyle gitmesi lazımdı. Buradan 124 derece dönüp arkadaşı İbrahim'in olduğu yere yine 800 metre ilerlediğinde ulaştığını söylüyor.
Selim ilk bulunduğu noktadan kuzeye doğru 1600 metre yürümüş olsaydı, yani bir 800 metre daha yürümüş olsaydı, İbrahim ile, arkadaşı İbrahim ile buluşabilmek için yönünü saat yönünde kaç derece döndürüp doğrusal bir şekilde yürümesi gerekirdi? Şurada bir yerde karar vermiş olsa diye soruyor bize. O zaman buradan birleştirdiğimizde i'ye ulaşabilmek için, İbrahim'e ulaşabilmek için 800'de 800 ikizkenar bir üçgen olduğuna göre tepe açımız 124. 180'den 124'ü çıkaralım. Bu 56 derece kalır. İkizkenar üçgenden dolayı da 56'yı 2'ye böldüğümüzde 28 derecelik açı olması gerektiğini buluruz buradan her iki açının da. Dönmesi gereken açı da o zaman bunu 180'e tamamlayan açı olmalı. Yani 180'den 28'i çıkardığımızda 152 derecelik bir dönmeyle bu istediğine ulaşabileceğini söyleyebiliriz. Doğru cevap bu yüzden E şıkkı olacak. 7. soruda Arzu öğretmen sınıf panosuna 3 raptiye yerleştirmiş ve raptiyelerden birine 30 cm uzunluğunda bir ip bağlamıştır. Öğrencilerine bu 3 raptiyeyi panoyu üçgen oluşturacak şekilde saplamalarını, daha sonra kırmızı ipi bu 3 raptiye etrafında artmayacak şekilde dolamalarını söylemiştir. Belirtilen şartlarda yerleşim yapıldığında iki raptiye arası uzaklık tam sayı olarak en çok kaç santimetre ölçülür? Arkadaşlar iki raptiye arasında bu tür durumlarda istenen en uzun uzaklık üçgenin çevre uzunluğunun yarısından daha azdır. Nedenini şöyle söyleyelim. X, Y ve şuna da Z demiş olalım. X artı Y artı Z'nin toplamda 30 santimetre olduğunu zaten biliyoruz. O zaman bunun bir üçgen belirtebilmesi için X dediğimiz uzunluğun Y artı Z'den daha az olması lazım. Bunun da Y eksi Z'nin mutlak değerinden fazla olması lazım. Şimdi Y artı Z dediğimiz şeyi X'e eşitliğin sağına atarak 30 eksi X olarak yazdığımızda X'i de bu sol tarafa atmış olalım. 2x 30'dan küçük olacak. Dolayısıyla x 15'ten küçük olacaktır. Yani bu iki raptiye arasındaki uzaklık, bu arada ben alttaki iki taneyi seçtim ama siz üstteki iki taneyi de seçseniz aynı mantık geçerli olacak. Aynı işlemleri kullanmış olacaksınız. Dolayısıyla herhangi iki raptiye arasındaki uzaklık 15 santimden kısa olmak zorunda. 15'ten kısa olacaksa da tam sayı cinsinden en fazla 14 santimetre olabilir. Doğru cevap C şıkkı. 8. soruda şekilde kutu kısmının uzunluğu 60 cm, kapak kısmının uzunluğu 80 ve eni 50 cm olan bir plaket gösterilmiştir. Plaketin dengede durabilmesi için kapak ile kutu kısmı arasındaki açının dar açı olması gerekmektedir. Buna göre dikdörtgen şeklinde olan ve plakete konu olan yazının yazıldığı bölgenin alanı santimetre kare cinsinden tam sayı olarak en çok kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu aradaki açının dar açı olması gerekiyorsa biz bunu dik açıymış gibi algılayalım. Yani 90 derece gibi algılayalım. O zaman oluşan şuradaki üçgen bir dik üçgen olacak.
60, 80 olduğuna göre dik kenarları hipotenüsün 100 cm olması lazım. 6, 8, 10 üçgeninin 10 ile çarpılmış hali. Tabii ki burası dar açı olacağı için eğer biz dik açı kabul edersek 100 santim olacak. 100 santim yani dar açı olmak zorunda kaldığı için o istenen uzunluğun tabii ki 100 santimetreden küçük olması lazım. Şimdi yalnız bu uzunluğun bir tam sayı olması gerektiğini söylemiyor. Yani hemen 99 deyip atlamayalım oraya. 100'den küçük olacak diyor. Bize alanının tam sayı olması gerektiği söylenmiş. Dolayısıyla önce alanını bulalım. Ondan sonra küçültme işlemini yapalım. Yani biz yine burayı 100 santimetre gibi kabul edelim. Böylelikle alanı 50 ile 100'ün çarpımı kadar olacaktır dikdörtgen olduğu için. Bu da kaç olur? 5'in yanına 3 tane 0 koyduğumuzda 5000 santimetre kare olur. O zaman bu kenar 100'den küçükse alacağımız o istediğimiz alanın da 5000 santimetre kareden küçük bir değer olması lazım. Tam sayı cinsinden bunun alabileceği maksimum değer de 5000'den hemen bir küçük olan 4999 santimetre kare olacaktır. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Yine bir sonraki konumuz benzerlik olacak. Benzerlik konusunun testlerinin çözümünde görüşmek üzere.